İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere butonların customize edilmesinden, yani renklendirilmesinden, kenar verilmesinden vesaire bahsedeceğim. Bir butonu nasıl yönetiriz oradan bahsedeceğim. Yeni bir proje açıyorum hemen. Empty Project. Buttons diyorum adına da. API 21 verdi. Finish dedim. Evet, projemiz açıldı. Constraint Layout'u hemen değiştiriyorum. Convert View yaparak Linear Layout yaptım. Linear Layout'un Orientation'ını da vertical olarak değiştirdim. Şuradaki, evet, kod bölümüne geliyorum. Buradaki text view'ümü de buton yapacağım. Evet, butonumu da yazdım. Butonumun adı da buton 1 diyeyim. Şöyle Gravity Center yapacağım. Evet, butonumuzu da buraya attık. Şimdi bu butonla oynayalım biraz. Text size 25 sp olsun. Evet, birazcık da büyüdü tabii. Text size büyüyünce wrap content olduğu için. Evet, şimdi text color. Text color verebiliyoruz. Text color'ını beyazmış standardı. Biz bunu değiştirelim. Sarı olsun. Sarı rengim yok. Renk tanımlayayım kendime. Şuradan ya da yazayım rengini. Hiç tanımlamadan buradan gireceğim rengini. Diyez işaretini yapayım. Bir renk gelsin oraya. FFF desem beyaz gelir. Hemen şuradan geliyorum. Şu rengi seçiyorum. Bakın ben bunun text color'ını şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir şey yapayım. Tamam. Böyle bir text color seçtim veya şöyle bir şey seçeyim. Tamam, text color'ı seçtim. Şimdi background rengini seçeceğim. Eskiden şu background diyerek seçilirdi rengi. Artık öyle değil. Artık background tintle seçiyoruz. Çünkü artık temalarımız Android Material Design. Yani şurada theme values'a geldik. Şuradaki theme'ler var ya. Buraya girdiğimizde artık temalarımızın material komponentlerden oluştuğunu görürsünüz. Bu nedenle artık özelleştirmeler ciddi bir şekilde değişti. Evet, bunu da renk olarak sarı vereyim bunu da. Buradan seçeyim bir renk. Seçtim. Evet, sarının üstüne böyle bir buton seçtim arkadaşlar. Bir buton daha yapıyorum. Butonla ilgili tabii ki başka neler yapabilirdim? Şöyle bakayım. Style, text style yapabilirim. İşte bold, italic gibi şeyler yapabilirim. Başka ikinci bir şey daha yapacağım. Bir buton daha alıyorum. Ctrl C, Ctrl V. Bunun text'ine de buton 2 diyeyim. Aynı özellikler buraya da geldi gördüğünüz gibi. Bu butonu materyal buton haline çeviriyorum. Bakın. Zaten ben buton derken com Android Material buton. İşte bu. Bu hale çeviriyorum. Bu hale çevirince bana iki özellik daha gelecek şimdi. Bunlardan bir tanesi stroke. Hatırlayın stroke'u.
Stroke kenarlık idi. Özelleştirmelerde kullanıyorduk. Drawable klasöründe, resource file'lerin içerisinde kullanıyorduk. Buraya geldi bakın, stroke color. Buna bir çerçeve çizelim. Bu çerçevemiz bir renk olsun. Şöyle bir renk olsun. Böyle bir çerçeve çizelim. Sonra bu çerçevenin de kalınlığını belirtelim. Kalınlığı da 2 dp olsun. Şimdi bunu bir göreyim ben. Evet, gördüğünüz gibi butonumuzda bir çerçeve burada çizmiş olduk. Bu şekilde oldu butonumuz. Evet, görüyorsunuz, basınca efektimizi de veriyoruz. Başka neler yapabilirim? Tabii ki çerçeve çizebilirim buna. Kenarlarını kıvırabilirim. Corner radius. Mesela 20 dp verelim. Bakın kenarları kıvrıldı. Evet, geldi. Yuvarlağımızı da gördük. Böyle bir buton tasarlamış olduk. Gayet de şık, güzel bir buton oldu gördüğünüz gibi. Bununla ilgili bir şey daha göstereyim. Butonları hani yerine göre aktif, yerine göre pasif edebilirsiniz. Şuraya geleyim. Şu butonun birini tanımlayayım. Şu ikinci butona bir ID vereceğim. ID'si buton olsun. Main activity içine geldim. Şurada bir buton tanımlayayım. Evet, bir material buton tanımlıyorum. Material buton buton. Buton eşittir find view by ID r nokta id nokta buton. Bu butonu mesela nokta set enable. Evet, set enable false yapıyorum. Butonu pasif hale getirdim şimdi. Run edelim bakalım nasıl olmuş. Butonumuz tıklanmıyor bakın. Enable oldu. Bu tıklanıyor. Tanımladığım buton tıklanmıyor. Başka neler yapabilirim bu butonla ilgili? Buton nokta set color diyebilirim mesela. Set background color. Buton nokta set background color. Burada get resources diyorum. Get resources nokta get color. Bunun içerisinde r nokta color nokta. Evet, buradaki color'larım geldi. Buradan color'ımı seçebilirim. Diyelim color primary'yi seçmiş olayım butonuma. Programı içerisinden butonuma bir renk atadım. Bir renk daha atayım. Buton nokta set text color. Evet. Yine get resources nokta get color r nokta color nokta. Burada da white seçeyim. White. Evet. İçeriden de değiştirdim şimdi buton rengimi. Ve run ediyorum. Gördüğünüz gibi programın içerisinde de bu şekilde renklerine veya şu kenar çerçevesine, mesela radiusuna, her şeysine müdahale edebiliyorum. Onlara da bakalım. Set corner radius. Gördüğünüz gibi buradan da 2 dedim ve run ettim. Gördüğünüz gibi kenarları da kıvrımı kaldırmış oldum. Çok az şekle çevirmiş oldum. Bu şekilde Veya bunu şu aşırı yapayım şöyle. Görelim hani yaptığını. Gördüğünüz gibi kenarlardan kıvırdık butonu. Buradaki birimle diğer taraftaki birim farklı. Buradan kendiniz sonucu görerek yapabilirsiniz. Bunun dışında da yine buton nokta stroke color, stroke genişlik, yani kenarı da yine buradan bu şekilde verebiliyorum. Stroke color'ı yine bu şekilde get resources, get color deyip oradan rengini seçeceğim. Kenarına da yine oradan birim olarak, integer birim olarak vereceğim. Bunları da bu şekilde dilerseniz verebilirsiniz. Bu get, pardon, oradaki rengi almak için. Bu da set. Hani program içerisinden de bazen butonları yönetmek gerekebilir. Rengini değiştirmek gerekebilir. Disable ettiğinizde rengiyle ilgilenmek gerekebilir. Şuradaki set stroke color'la kenar rengi de verebiliriz. Şimdi onlarla uğraşmayacağım. Peki arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Umarım yararlı olmuştur. İyi günler diliyorum.